Zeytincilik yapan Ahmet'in yağ çıkarttığı iki farklı cins zeytini bulunmaktadır. A tipi zeytinden iki bölü beş oranında, B tipi zeytinden üç bölü sekiz oranında zeytinyağı çıkarılabilmektedir. Ahmet A ve B tipi toplam on ton zeytinden yüzde altmış bir fireyle zeytinyağı çıkartıyor. Şöyle yapalım. A tipinden beş x tane olsun. B tipinden sekiz x tane olsun. E, hatta yüzdesi var elli x, beş yüz x, sekiz yüz x, bunları da kullanabilirsiniz. Ama önce şöyle yapalım. Pardon, şuna sekiz x değil sekiz y diyeceğiz tabii ki. beş x artı sekiz y toplam on ton. Yani on bin kilogram da diyebilirsiniz. bir ton bir kilogram. Şimdi burada A tipinde ne kadar fire var? üç x. B tipinde ne kadar fire var? beş y. Yani iki bölü beş oranında çıktığına göre üç bölü beş oranında fire var. O zaman üç x artı beş y'nin sonuçta on tondan yani on bin kilogramdan yüzde altmış bir fire varsa bu neye eşit olacaktır? altı bin yüze. Şimdi buradan hemen bir denklem kurgulayalım. Hangisini yok edelim? Şurayı beş ile ya da burayı beş ile çarpalım. Burayı üç ile çarpalım. on beş ile eşitlensin ama şurayı eksi beş ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. on beş x eksi on beş x götürdü. yirmi dört y eksi yirmi beş y eksi y oldu. Bu da eşittir. Eksi beş çarpı altı bin yüz. otuz bin beş yüz. Burası otuz bin. O zaman burası da eksi otuz, eksi beş yüz oldu. Demek ki y beş yüzmüş. Şimdi ne soruluyor? Buna göre Ahmet'in yağ çıkarttığı zeytinlerin kaç tonu B tipi? Ve B tipi neydi? sekiz y. sekiz y'yi bulacak olursak da sekiz çarpı beş yüzden cevabımız dört yüz kilogram olarak gelecektir. Pardon, dört bin kilogram yani dört ton olarak gelecektir. Cevap D şıkkı.